Saattir bir şeyler anlatıyor.
Vay, demek dinlemedi.
Oğlum anlamıyorum ki bir şeyler ha buraya diyor.
Ya Frankfurt mu açtın ya? Sen ya mal mısınız oğlum ya?
Oğlum ne bileyim ya. Bu açık kalmış.
Çınar en son bunda oynamış. Öyle diyor.
Bakıyorum yapacağınız şey şimdi ya.
One more in B, please.
<laughs> Ya da yedik ama.
Kardeşim ben oyun oynuyorum, hadi kapat.
Kim o ya?
Sana devam et.
Kapat hadi kapat, sonra arayacağım seni.
Ay, sesi geldi. Ey.
Bay bay.
Amına.
Bay bay.
Aa, aşkım beni aldatıyor.
Gold mid.
Lan sinek vızıltısı geldi. Komutanım bence geri çekilin biraz. Helal komutanım.
Canı yok 117. Kardeşim kapat, arayacağım seni. Arayacağım, evdeyim zaten, kimse yok. Arayacağım arayacağım, hadi bay bay. Bay bay.
Nice.
Kör amına koyayım.
Nice, good job, guys.
Helal be.
Aldı ya.
Nice bro, nice.
Kim başlattı maçı amına koyayım?
Nice, nice, nice.
Ben başlattım da.
Yarram niye bakmıyorsun?
<laughs> Yaram diye bak.
Ne bileyim bir şey yapmadım ki hiç.
Tamam, bilmeden yapmıştır ya.
Gecko.
Niye bakmıyorsun, niye?
Biri beni arıyor ya. Bu kim?
Kim ya o?
Gecko.
Efendim. Ha.
E canım.
Where are you from?
Turkey aşkım sen.
Oh, fuck. In Spain.
Where are you from? Sinek. Vız.
Tamam arayacağım. Şu maç bitsin.
Yes.
Vız.
Ah, I see my headphone, sorry.
Oğlum hadi bay bay. İşim var, arayacağım.
It's not for play.
Vız.
Only for music.
Vız.
1-0 daha.
Bursa Bursa.
People.
Amına koyayım, geldi gene vız.
Adamlar silah çekmiş amına.
Eşekler. Geliyorum aşko.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Ben adamı öldürdüğünü sandım.
Come yet.
Bıçak attı lan.
Can can can.
Bıçaklaşıyorlar, ben Mustafa bir yeri bıçaklıyor sandım.
Ya adam bıçak oynar oğlum.
Aynen öyle.
Ya bu B girdi amına koyayım. B B B B B B.
Geliyorum aşko.
Oğlum hızlandırma attım. B'ye girmemiş ama.
Burada. Girmemiş burada.
Zzz.
Vız.
Evet izle vuruşu. Diyecektim.
<laughs> Diyecektim.
İki kişi kaldık ya.
Ya oyun çok takılıyor. Sikeyim yapacağınız işi ya. Yemin ederim var ya. Alt F4 atacağım, ban yiyecek amına.
Nerededir bu adam? Ha.
Burası.
Ananı
Sağında silah var amına koyayım, almıyor.
What the fuck?
Son 30 saniye.
Ya, silah görmedim ki.
Körsün o zaman.
Fark etmedim.
Hı hı, körsün o zaman.
Spike yerleştirildi.
Nice bro, nice.
Işınlayıcı hazır.
Ne yapayım?
Ya.
Yeah. <laughs> Habeşler bro, this is Habeşler. We are Habeşli.
What the fuck is this?
Ya Mehmet.
Speak English.
Bugün ışık göster.
I have YouTube channel bro.
Mehmet'in Kürt olduğunu anladılar.
Silah seçimi bir nevi kişilik analizi. Silahını seç.
I will subscribe.
Ne diyorsun yarram? Vız,
Zzz.
vız.
You are in direct. Zzz.
Vız.
Now? Is good or zzz?
Ne diyor ya bunlar?
Anlamadım. Adam çok garip konuşuyor. Böyle konuşuyor. Komutanım sakin olun, koruyacağım sizi. Biraz geri çekilin.
Ya boş konuşmayı kesin yeter amına koyayım ya.
Ya.
Oyun zaten takılıyor, oynayamıyoruz amına koyayım. Can lazım, can can. Bir de neye bakıyorsun neye?
Sky low HP. 87 Sky.
Sage heal Sage.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Bilmiyoruz onu nerede. Allah Allah.
4'te 4. Ta ta ta.
I still ace.
Vız.
Can I defuse?
<laughs>
Oh.
Drop atsana da bana.
Vız.
Zzz.
Bu iş çok da zor değilmiş ya. Akıyoruz.
Continue doing zzz or stop?
Bro, very fast speaking.
Mehmet bir drop atacaksın mı Mehmet?
Attım bebeğim.
What?
10 kere söylemek lazım ya.
Ya. Very fast speak bro.
What?
Yeah.
Two.
Nasıl ses amına koyayım.
B.
İyi diyor.
Ya sikeyim Frankfurt ya.
Efendim baba.
Ben AFK mı?
Yo.
Go B, go B, go B. I got mid. Go B.
Patlat şurayı pofu.
B'de düşman görüldü.
Ya fıstık ezmesi olabilir bir kahvaltı için.
B'de düşman görüldü.
Slow. My mark.
Ha onu Ahmet almıştı.
Too easy.
Ya da Ahmet'e sorarız, sonra bakarız.
No. Beat.
Onun dışında yok.
Zzz.
Bakın da 3-5 bir şey öğren.
Evdeyim. Ne şey? Çok önemli değil o.
Istituto.
Sütümüz falan da var, baktım. Su eksik yani, su var ama bir tanesi var. Biraz kullandım. Tamam, onun dışında yok.
Birlikte.
Başkası istedi sandım başta. Baktım Mustafa'ymış hemen. Evet.
İşte onu Ahmet'e soracağım ya. Onu boş ver, sonra alırız.
Aa var ha. Orba aldılar.
Pofuduk tarlası.
Ya babam öyle değil. Görüşürüz. Geldim.
Reyna bana HP.
Mid, mid.
Bir canı var ya, 127 de.
Get the mid.
Yas.
Bir site'da. Herhalde.
Mid'de üstte tepedeydi.
Spike yerleştirildi.
Bir içecek aldım, midem bulandırdı ya. Enerji sikeceği. Aa sağda.
Bir düşman kaldı.
Yay.
Aa sol. Eşek Viper eşek.
Araba eşek.
Jet, can I have operate skin?
Sıkıntı var mı?
Ekipman lazım.
İyi miyiz?
Biri bunu alabilir mi?
Mustafa drop atabilir misin bana? Çıkıyorsa eğer.
Can you Jet drop me the op, please?
Mustafa bana atabilir misin?
Somewhere. I got one. Okay.
Which one do you have? Oh no, I want this one.
Ne kardeşim, ben de oynayacağım.
This is a gay skin.
İste Sage atsın çamur. Keşke sen atarlardı belki.
Yani onlardan niye istemiyorsun?
Ben senin paran yetiyordur diye diyecektim de sen her türlü vuruyorsun zaten amına koyayım. Gerek yok.
Duman indi.
Tuttum. Aa, yazar yakalanmış lan, tutamamışım. Pardon.
Şaşkın uçuyor. Birini bulduk.
Helal. Kör ne amına koyayım. Helal.
Bak burası. Bak burası.
She's running.
Nerede amına koyayım?
Bir düşman kaldı.
Hey Sage Sage Sage.
Vurma vurma oç.
Sage.
<laughs>
Yeah, come on.
Ya ananı sikeyim Sage senin.
I don't know that you are.
Orospu çocuğu.
Abi bilmiyordum diye.
Yaramıyor. Söyledik oğlum.
<laughs> Yaram bilmiyorum.
Şaşırdı gördün mü duyunca Mehmet? Anlanıyor ya.
<laughs> Yaram bilmiyordu.
Sorry.
Kardeşim sen enerji sikeceği mi içiyorsun?
Şu an içmiyorum. 25 milyon olmuş bir enerji sikeceği.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Az. Nereden geldi lan o? Aa, mid.
Ben niye vuramıyorum ya? Sage mi bro? Sage.
Ver gücünü pofu.
Ay ay komutanım.
Bir düşman kaldı.
Helal. Komutanım sorry man.
Ortada düştü.
Komutanım sorry man.
Sorry man komutanım. C attım yanlışlıkla. Nerede bu Reyna? Yarram Reyna. Molly ne? Komutanım harikasınız ya.
Zzz.
Zız.
Bir nokta seçip saldırıyoruz. Tamam.
<laughs> 51 vurmuşum Mustafa. Adamı hiç vuramamışım ya. Allah'ım. Hayret sövmedi.
Bıçak attı. Bıçak attı ya. Neredesin lan bıçak attı zaten adama. Adamı da ne kadar dibe düşürsün Mehmet. Rezil olmuş adam zaten.
Diyorsun.
Aynen evet.
Yere enerji skeci olmuş.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Oh my god.
Patlat şurayı pofu.
Av başladı.
Ne yapıyorsun eşek?
Sendeyiz kankuş. Şaşkın hazır.
Going out yeah.
B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Sky tam eşek ya.
Kim?
Sky.
Ben de bizim Sky sandım ben sen söylersen.
Spike yerleştirildi.
Ha.
Alır mı öyle?
1.10 oran veriyor. Tamam vallahi. Neyse düşük vermiştim.
Zzz.
Bzz, bzz.
Sanki ha? Üzgünüm. Sadece kendime yetecek kadar getirmişim.
Does anybody have a Vandal skin?
Teçhizat lazım.
Wait, which one do you have?
Benim pingim kaç gözüküyor? Ben şu an.
Senin pingin 56.
Oh yeah, please, please.
Teçhizat lazım.
Adam operatör istiyor.
B var. Bir tane duydum da.
Çok iyi.
Yeah, B.
B diyor.
Yes, maybe one here.
Bir dönarlar.
Oho,
In box, in box, some box, some box.
Şaka mı abi bu?
One shot, one shot, 120, 120.
Burası. Burası.
Ay yanlış attım.
Nerede?
Şurada sanırım da. Ben B'yi keseyim. A pardon A'yı.
Bro, it's one shot. Don't play with
Yerleştirildi.
Hey, hey, Echo.
You real Sage?
Ay ne güzel oldu.
Ay az daha ölüyordum.
Nice, other one one shot.
Gonna play is maybe.
He's playing lineups, he's playing lineups.
Dayı.
Günlerini göster.
Bunu nasıl çözdürüyorduk ya?
Where?
Left.
Aynen. Aa.
Nice.
Dead.
Çöz çöz Mehmet çöz. Yarı canım var.
Anneme onu sevdiğimi söyle.
Ananı.
You have to defuse now, you have to defuse. Bro, you can bro.
Çözersin.
Heyecandan alan aldık.
Vallahi helal. OP'yi aldın. Tamam.
Oğlum operatör var zaten bende.
Vız.
Sen operatörleri.
Ya,
Mustafa gel vereyim. Bana bir tane vandal at eşek ya da.
Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Gel.
Jett, can I have skin again?
Sana demem oğlum, sen Mustafa mısın Mehmet?
Evet.
Hı?
Sana diyor operatör atacak.
Can I have, Vandal skin again?
Teçhizat lazım.
Bu da habire skin istiyor Chamber.
No, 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 Vandal.
Sağ ol.
Yeah, thanks.
Değişik Mustafa. Oynayacak mı operatör?
Oh, you want to really get rid of your op?
Andale.
Drop, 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 molo.
Burası.
The fuck? All team, all team.
Gücünü popu. Şaşkın uçuyor. Birini
Spike B'de düştü.
Aa, arka gelmiş.
Boş minik adam. Kankuş paket.
Burası.
Uza bakalım.
Umağa girdi biri.
Bomba burada.
On me, on me.
Viper'da middeydi. Aa, girdi galiba.
Close to the left.
Bir düşman kaldı.
Evet, A'da.
He's not, he's not, he's just yellow.
Adamı Van'dan alacak.
Son 30 saniye.
Mehmet, adam A'da, sen base'i mi kontrol ediyorsun?
Hayır ya. A'dan dolaşır gelir buradan diye.
Do you guys have spike?
Helal.
Nice.
Dolaşır falan manyaklar belli olmuyor. Vız.
Sayılar aksini gösterse de hiçbir şey kesin değil.
Jet.
Unutma.
Skin please.
Is your beats? Yes.
Ne diyor? Beat ne demek Mehmet?
Thanks.
Anlamadım ki. Bit. Bilmiyorum.
Şarkı olarak değil herhalde.
Değil yani de anlamadım ne demek istedi. Siz ikinci sınıf İngilizcemle.
Çekilin yolumdan.
Geliyorlar buraya.
A'da düşman var.
Maybe one minute.
Güzel.
Dolduruyorum.
Tertemiz.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Bu yarının son turu.
Yok Mustafa, bana şerif atsana bir tane.
Kaybedeceğiz.
İyi şerif, en sevdiğim.
Guy. Sheriff is here.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Operatör mü? Ha, tamam.
One play, let's play.
B geliyor.
Let's play. Zzz.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Burası.
Uç bakalım. Şaşkını vurdular.
Spike yerleştirildi.
Ya.
Taraf değiştiriliyor.
Gücünüzü toplayın. Bir savaş
Q aldım. Kör var. Ghost aldım. Gidip kurarız hadi. İnşallah.
Sağ tıkla kurduruyorum Mehmet.
Hı hı.
Sol atmalı.
Çözmeyi nasıl yapıyorduk? Sağ tıkla değil mi?
Çözmeye sağ tıkla.
Yaptım, olmadı ya. Ben yapamadım.
Sol tık basmışsın Mehmet.
Bilemedim.
İleri doğru kontrol etmeye gidiyoruz çünkü. Çözse direkt otururuz Spike.
Can I have a refresh, share, please?
Biri bunu alabilir mi?
İşte.
Duman indi.
This can you heal Gekko?
Wait, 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 wait.
Dibine.
Şaşkın hazır. Şaşkın hedef buldu.
Dolduruyorum.
Kankuş Spike'ı kuracak.
Yine kazandım.
Spike çalışıyor. Sağ ol minik adam.
<gasps> Burada Chamber.
Bir düşman kaldı.
Helal.
City tarafından.
Helal.
So easy, guys. Oh, fucking easy.
Dolduruyorum.
Neye bak?
Düşecekseniz
Mustafa bana şerif skin atabilir misin?
Dolduruyorum.
Aha.
Hadi hadi.
All with Sheriff, all with Sheriff, guys.
Sen bana sen at. Mehmet sen bana atsana.
Full Sheriff, full Sheriff.
Şerif skin'i.
We are better.
Bana alabilecek var mı acaba?
Oh sağ ol. Atma Mehmet atma.
Kardeşim
Aldım şeyden Mustafa'dan.
Sheriff, Gecko. Or you are gay?
ne diyor bu ya? Wake up. Bil.
Sheriff.
Ağzında çok yuvarlıyor kelimeleri.
Or you are gay? You are gay.
Yeah, I'm gay.
Oh, okay. Me too.
Memnun oldum diyor. Sağa geçti.
Şaşkın uçuyor. Şaşkın hedef buldu.
Acıdı mı?
Kankuş kuruyor.
Dolduruyorum.
Spike yerinde.
Come full buy.
Teşekkürler Kankuş. Patlat şurayı popu.
Bir düşman kaldı.
Zorba hazır değil.
Dolduruyorum.
SC öldürek mi Mehmet?
Me, mate.
Nasıl öldüreceğiz? Benim her şeyim bitti ama.
No, no, no. Here, here, here.
C attım ben. Nerede lan bu?
Bucky and Lucky.
Tertemiz.
You're the best. Bucky and Lucky.
Bu ne yapıyor lan burada?
Hala herkes hayatta. Güzel.
Aa.
Güzel.
Chamber.
Oğlum sen mi yandın Mehmet?
Bak burası.
Ben ta şeyde atlıyorum.
<laughs> Evet.
Uzakta atlıyorum.
Gekko çok güzel karakter ya.
Yeni benim Gekko mu yoksa Mehmet?
Ya benim main'im <laughs> Sky'dan sonra.
Sky'dan sonra.
Sky'ı oynayamıyorum da oynamayı seviyorum.
Oynayamadığın için mi?
Hayır. Körü var ve sağlıkçı abi.
Ne için?
Daha iyisi ne yani? Mükemmel onu.
You want play?
Tamam.
Let's play.
O yüzden.
Gonna play, let's play.
Lan.
Duman indi. Kuvvet işareti.
Şaşkın vuruldu. Otur aşağı. Spike çalışıyor. Sağ ol minik adam. Pofuduk tarlası.
Bir düşman kaldı.
Bu ne oğlum, önümdeki herkes.
Tertemiz.
Helal be.
Come on, play. Let's play.
Le.
Bizim işimiz bu oğlum diye böyle.
Son sayı.
Bu zaferi hak ettiniz. Şimdi alma vakti.
Bu zaferi hak ettiniz, şimdi alma vakti. Ama şuradan bir line up atayım lan sayıda Mehmet.
At bebeğim.
Şöyle.
Mustafa 20 vurmuş be. Uf. Erkek ama.
Frankfurt'ta daha çok vurdu niyeyse. Buradaki adamlar noob çünkü.
Niye noob harbi?
Bilmiyorum ki.
Öbür tarafta görüşürüz.
Ben de noob'um şu an. Attım da.
Şaşkın hazır.
Üst tarafı yaktım.
Kankuş Spike'ı kuracak. Göster gücünü Pofu.
Ay biraz onu yakın attım Mustafa. Şey.
Spike yerinde. Teşekkürler kankuş.
Burası.
Buradayım, korkma.
One mid. This mid, one. He's going go up here.
Bir düşman
Ya 87. Şeyde de Neyse. Ölmüş var.
Sıra sende.
Evet, Mehmet izliyoruz. Güzel.
12-3 diye rushladım ya. 12-3 diye rushladım, sus.
Ya bir hepsini vursa bile çözemeyecek ki Reyna. Karşı Reyna.
Yani. Helal.
Nice. GG guys.
Helal.
130 mu vurdu adam, 65 mi?
65. Bızz. Bence güzel maçtı. Hiç.
Çok.
Değil mi?
Ben pişmanım.
Aynen.
Başlayalım.